Yalova Lisesi binası yıkımına başlandı. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında eğitim verilmeye başlanan Yalova Lisesi A Blok binasının yıkımı başladı. bin dokuz yüz doksan dokuz Marmara depremi sırasında okulun A ve B blokları büyük hasar görmüştü. B blok binası yıkılıp yerine yenisi yapılırken A blok ve spor salonunda güçlendirme çalışması yapılmıştı. Depremden sonra uzun yıllar kullanılan binada yapılan incelemeler sonrasında yıkım kararı çıkmıştı. Karar üzerine A bloğun yıkımına başlandı. Yıkımdan sonra yine aynı yerde okulun yeni binası yükselecek. On binlerce mezun veren Yalova Lisesi binası yıkılması sosyal medyada da çokça paylaşıldı. Birçok insanın anılarının yaşandığı A Blok yıkımla birlikte artık sadece anılarda kaldı.